Merhaba arkadaşlar, ben Tunay Oynuyor'dan Tunay ve bugün sizlerle yepyeni bir rehber videosunda karşı, karşınızdayım. Evet arkadaşlar, e, rehber videosu dediğim intro nasıl yapılır onu anlatacağım bugün. Evet, ben intromu paylaşmıştım YouTube kanalımda. Onu izlediyseniz ve beğendiyseniz çok sağ olun. <clears throat> on video on beğeniye gelecek dedim ama dayanamadım, çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, intro nasıl yapılır öncelikle onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, intro videoların başına konulan genellikle müzikli ve şekilli e, videoyu güzelleştirmek amacıyla yapılan çalışmadır. E, intro yapmak için öncelikle internete girip hazır introlar bölümü, hazır introlar yazmalısınız. Ben hazır intro üç yüz intro müzik hashtag bir diye kaydettim. Ben hazır intro alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a giriyorsunuz ve hazır intro yazıyorsunuz. Ardından bir tane intro seçiyorsunuz. Örneğin bunu seçelim. İşte böyle olsun bu. Evet, bu güzelmiş. Şimdi bunu kaydetmek istiyorsanız şurada YouTube'un başına S S ekliyorsunuz arkadaşlar ve Enter'a basıyorsunuz. Rapid Share ve File Factory diye bir şey gelecek. Buradan bunu indir diyorsunuz. Sonra Windows Media Player açıyorum ben mesela. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sekmeyi alıyorsunuz. Ve bu indirileni masa üstüne atıyorsunuz. Hayır. Evet, çok sesli, o yüzden açmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, intro böyle. Şimdi internetle işimiz bitti. Şimdi Movie Maker'a gerekli olan program Movie Maker. Movie Maker'a, Movie Maker açıyorsunuz ve introyu buraya atıyorsunuz. Şimdi Movie Maker bu dosyayı hazırladı. Biz de böyle dinleyelim. Evet, böyle. Müzik eklemek istiyorsanız şuradan müzik ekleyip bilgisayarınızda kaydedilen müzikleri ekleyebilirsiniz. Ben açıklaması ekleyeyim direkt. İşte şuraya şöyle yapalım. Tam ortada.
İşte Tunay oynuyor diyelim. Şöyle kalınlaştıralım. Şöyle de rengi. Sonra arkadaşlar buradan rengini seçiyorsunuz. Kalın, kalınlaştırılıyor böyle. Buradan renk seçiliyor. Ka e, kaydetmek için girişe basıp kaydediyorsunuz. Bu videoda bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı